Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun.
Aleykümselam. Sağ olun.
Ya hocam size sorum şu. Ben zamanında bundan bir sene önce bir bayan arkadaşla beraber yaşamaya başlamıştım. 6 ay kadar yaşadık. 6 ay sonunda baktık anlaşamıyoruz. Ayrılmaya karar verdik. Ama giderken benim bir miktar param vardı, bir kenarda saklamıştım. Giderken o parayı almış diye düşündüm, yani almış diye düşündüm. Baktığımda paranın yerinde param yoktu.
Eyvah.
Sonra peşine düştüm. Kadını buldum. Kadınla biraz tartışmalarımız oldu. Polis çağırdım. Kadın almadım dedi.
Eyvah eyvah.
İşte ben aldı dedim. Yani polisten bir şey çıkmadı. Sonra aradan 3-5 ay geçti. Ben tabii ki paradan umudumu kesmiştim. 3-5 ay geçti. Evimde temizlik yaparken bir de baktım parayı koyduğum yerde aynı şeyin içinde, kavanozun içinde para duruyor.
Aha. Evet.
Şaşırdım tabii ki. Sonradan tabii ki bir yandan da sevindim parayı bulduğum için. Ama ben kadının vebalini almış oldum. Bu kadının vebalini ödemek için aramayı düşündüm, çağırmayı düşündüm. Bu sefer dedim bak geri gider bizi şikayetçi olur, başım belada kalır diyerek arayamadım da. Ne yapmam lazım? Bu kadının vebalinden kurtulabilmem için ne yapmam lazım? Teşekkür ederim. Kolay gelsin hocam.
Biz teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun.
Evet, ben olayı şöylece bir tasvir edelim, gözümüzün önüne getirelim. Muhsin Bey, beyefendi hanımefendiyle beraber kalıyorlar.
Buyurun.
Ama dinimiz buna izin vermez. İşte bakın, nikah düşen erkekle kadın ya nikahlanır ya yoksa bir arada tenha bir yerde, üçüncü şahısların giremeyeceği yerde kalmaları, el ele tutuşmaları, bunu dinimiz onaylamaz. Yani burada bir yanlış var. Bir. İki, ikinci yanlış da Rabbimiz ve la takfu ma leyse leke bihi ilm. İyice bilmediğin şeyin peşine düşme, göz, kulak, gönül bundan sorumlu olacaktır. İyice bilmediğimiz halde paramı sen aldın diyoruz. Bilahare de görüyoruz ki parayı o almamış, para orada duruyor. Yani böylece kul hakkına girmiş oluyoruz. Onu rencide ettik, onu üzdük, ona iftira ettik. Bundan dolayı Rabbimizden af dilemek, o kişiden de af dilemek gerekir. Yani onunla da helallaşmak, yani seni üzdüm, seni rahatsız ettim diyerek özür dilemek de gerekir. Yani kul hakkı ihlali olmuştur burada. Yani bunları tam normalmiş gibi, meşrumuş gibi görmeyelim. Yani bu soru vesilesiyle bu durumu vurgulamak, altını çizmek mecburiyetindeyim. Muhsin Bey bir din hocası olarak bunu söylememiz icap ediyor. Yani nikah düşen erkekle kadının tenha yerde kalmaları, beraberce bir yaşayalım.
Eğer birbirimizden hoşnut olursak devam edelim, yoksa devam etmeyelim. Bunlar yanlıştır. Bundan vazgeçelim. Böyle olunca bakın ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten danka. Bana kulluktan yüz çevirene bunalımlı bir hayat vardır.
Allah korusun.
Bir başka ayet ve men ya'şu an zikrir rahman. Allah'ı anmaktan, ona kulluktan yüz çevirene bir şeytan görevlendiririz. Şeytan ona dost olur, şeytan onu öyle yönlendirir ki ben doğru yoldayım zanneder. Halbuki şeytan onu sapıtmıştır ve mahşer günü de keşke seninle benim aramda doğu ile batı arası kadar mesafe olaydı keşke. Febi'sel karin. O ne kötü arkadaştır, ne kötü bir dosttur. Yani demek Allah'a kulluğu bırakırsak şeytan bize geliyor, eş oluyor. Allah'a kulluktan uzaklaşırsak bunalımlı bir hayatla karşılaşabiliyoruz. Haramı, helalı bilip ona göre hareket etmek mecburiyetindeyiz. Hatamız olduysa, yanlışımız olduysa ondan dolayı da derhal tevbekar olmalıyız. Cuma günleri hutbelerde hep devamlı bu hatırlatılır. Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbeleh. Günahından tevbekar olan onu hiç işlememiş gibidir. Ama günah olduğunu bilmeli, yanlış olduğunu bilmeli, ondan dolayı da tevbe lüzumunu hissetmeliyiz. Allah'a yönelmeli, ondan af dilemeliyiz.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyoruz. Bayburt'tan sevgi ve selamlar hocam. Hayırlı cumalar, sizi çok seviyoruz demişler. Bayburt'a da selam edelim. Hayırlı cumalar Bayburt. Mardin Midyat'a selamlar. Hocamın ellerinden öperim Beşir Bey yazmışlar. Mardin Midyat hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar.
Estağfurullah.
Mersin Camili Köyü'nden selamlar, hayırlı cumalar. Mersin'e Camili Köyü'ne de buradan selam ediyoruz. Cumanız mübarek olsun. Evet, telefonumuz var. Telefondan hemen sonra inşallah ikinci şifreyi paylaşalım ama önce izleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, kolay gelsin. Hayırlı cumalar.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun efendim.
Ölen bir kişinin vasiyeti üzerine mezarına çabut ya da tülbent konur mu hocam?
Birisi vefat ediyor ama vasiyeti var. Diyor ki ben vefat ettikten sonra mezara şunları şunları koyun diyor, öyle mi?
Aynen, doğrudur.
Neler söylediler size? Nedir bunlar?
Hani hocam şöyle söyleyeyim size. Öldüm.
Efendim?
Vasiyeti üzerine hani mezara çorap, eşarbını bağlamak istiyor.
Eşarp.
Aynen.
Başka?
Bu kadar. Hani bunun olasılığı var mı yok mu?
Bu kadar. Evet. Uygun mu dinen, caiz midir? Böyle bir şeyi vasiyeti yerine getirmemiz doğru olur mu diye soruyorsunuz.
Aynen. Hı, evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Selam ediyoruz İbrahim Bey, sağ olun.
İyi günler, sağ olun hocam.
Hocam buyurun.
Böyle vasiyetlere riayet etmek gerekmez. Bir değeri yoktur. Bağlayıcı vasiyet değildir bunlar.
Evet, demek ki ölen bir kimsenin vasiyeti üzerine mezara herhangi bir şey koymamız doğru değil, uygun değil, değil mi hocam?
Doğru efendim.
Evet. Peki ilk şifreyi verdik. Sırada ikinci şifre var. İkinci şifreyi paylaşalım sevgili izleyenler. Bugün 3 hediyemiz var. Duyurmuştuk. 2 Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Ondan sonra hocamızın kitabı var. İrşat ve Tebliğ Hizmetimin 63. yılında hatıralarım. Hocamızın kitabını hediye edeceğiz. Bir de hacı annemizin 40 yamalı anneanne babaanne seccadelerinden inşallah ilave ederek hatıra olarak size yollayacağız. Bunlar için 3 şifre veriyoruz. İkinci şifreyi şimdi söylüyoruz. Ekrana geliyor. Lütfen not alınız. Son bir şifre kalıyor geriye. Yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi sevgili izleyenler. El-Veli. Ya Allah Celle Celaluhu.
İyi kullarına dost. İyi kullarına dost. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah müminlerin yarıdır, yardımcısıdır. Onları içinde bulundukları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Allah'ın dostluğunu kazanan başka dosta ihtiyaç hissetmez.
Evet. Son bir şifre kaldı. Biraz sonra paylaşırız. Kalem kağıtlar hazır olsun sevgili izleyenler. Aydın Kuyucak'tan selamlar. Bize de selam eder misiniz demişler. Aydın'a, Kuyucak'a selam ediyoruz. Hayırlı sabahlar. Cumanız mübarek olsun inşallah. Evet, WhatsApp hattımıza video sorularınızı bekliyoruz. Ekrana geliyor WhatsApp hattımız. İşte o sorulardan birisi. Bakalım izleyicimiz ne sormuş.
Aleyküm hocam, benim adım Yağmur, 11 yaşındayım. Size bir soru sormak istiyorum. Kuşluk namazı kaç yaşından sonra farz olur? Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, kardeşimizin sorusu kuşluk namazı ile ilgili. Hocam, kuşluk namazı nedir? Ne zaman ve nasıl kılınır?
Kuşluk namazı güneşin doğuşundan 40-50 dakika sonra kılınabilir. 4, 8, 12, 2 rekatta kılabiliriz. Demek 2, 4, 8, 12 rekat şeklinde kılabiliriz. Şu kutsi hadisi okuyayım bu konuda. Kulum günün ilk saatlerinde benim için 4 rekat namaz kıl, günün sonunda seni korumayı tekeffül edeyim. Günün başında sen benim için 4 rekat namaz kıl, günün sonunda ben seni korumayı tekeffül edeyim. Kutsi bir hadiste böyle buyruluyor. Sevgili Peygamberimizin kuşluk namazını kılarlardı. Yani mecburi değil bakın ama nafile bir ibadettir. Ne demek nafile demek? Ne demek?
Gönüllü.
Gönüllü, gönüllü, sünnet. Yaparsam sevap, yapmazsam niye yapmadın diye bunun hesabı olmaz. Ama sünnettir ama belki farzdan fazla sevaba vesile olur. Farzı yapmazsam babamın canına değmez yani illa onun hesabı var. Ama bu nafileyi yapmaya mecbur değilim. Yaparsam hem haz duyarım, mutluluk duyarım, büyük de sevap alırım. Kulum nafile ibadetle bana öyle yaklaşır ki kulumun görür gözü, duyar kulağı, yürür ayağı olurum buyuruyor kutsi hadiste.
Hocam bu işrak, duha bunlar hep aynı namaz mıdır? Kuşluk namazı diye mi geçer? Yani işrak ayrı namaz mıdır yoksa duha namazı, işrak namazı diye de geçer ya.
Yani
Bunlar farklı mıdır, aynı mıdır hocam?
<clears throat> işrak namazı efendim böyle güneşin aydınlatmaya başladığı zaman, yani güneşin doğuşundan 40-45 dakika sonra işrak namazı kılınır. Sonra da duha namazı, bazıları ikisini bir olduğu anlamına da verirler. İşrak veya duha namazı derler. Bazıları da işrak namazı, yani o kerahat vaktinin bitiminden itibaren güneşin parıl parıl her tarafı aydınlatmaya başladığı zaman duhada ondan sonra ne zamana kadar?
45 dakika sonra, 50 dakika sonra. Öğleden önce.
Ta kerahat vaktine kadar. Kerahat vaktine zaman öğle ezanı okunmaya 15-20 dakika kalıncaya kadar olan süre içerisinde kıldığımız namaz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.